Ve restoranlara dönelim şimdi de. Restoranlarda o fahiş fiyatlar, her gün konuşuyoruz. Fiyatlar müşterileri kaçırmış durumda. Müşterilerini kaybeden işletmelerse şimdi çareyi indirim çağrısında arıyor. Meslek temsilcileri de yüzde onluk bir indirim öneriyor.
Destekliyoruz aslında. İndirim olursa çok iyi olur bizler için.
Fahiş fiyatlar yemeklere yansıdı. Meslek birliklerinden restoranlara indirim çağrısı geldi.
Vallahi fiyatları bayağı pahalı. Ben turizm işini yapıyorum. Yıllardır, yaklaşık on dört yıldır bu turizm sektöründeyim. Bu sene aşırı derece otellerden, yemeklerden her şey pahalı olduğu için yani artık müşteri Türkiye'yi tercih edemiyor.
Ekonomik koşullar nedeniyle artan gıda maliyetleri müşteriler kadar işletmeleri de vurdu. Meslek birlikleri ise fiyatlarda indirime gidilmesi önerisinde bulundu. Peki bu öneri hem işletmelerde hem de müşterilerde nasıl karşılık buldu? Merhaba, afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, yemek yediğinizi görüyoruz. Yemek fiyatlarını nasıl buldunuz hemen soralım size.
Evet. E, yemek fiyatları tabii ki e, çok ekonomik değil ama e, piyasa şartlarına göre normal. Ama tabii ki iyileştirilirse bizler için çok iyi olur.
Esnaf artan maliyetleri karşılamaya çalışıyor. Bu yüzden de yemeklere zam yapıyorlar. Haliyle dışarıda yemek yemek lüks oldu. Yerli müşteri zaten bir süredir fahiş fiyatlardan dertliydi. Artık turistler de pahalılıktan dolayı restoranlara uğramaz oldu.
İşletme bazında turiste farklı bir yaklaşım var. Ne yazık ki işte bazı e, turizm şirketleriyle veya anlaşmalı yerlerde turiste farklı bir fiyat politikası uygulanıyor. E, bu da sektörümüzü etkiliyor.
Hızla müşteri kaybeden restoranlar meslek birliklerinin indirim önerisine sıcak bakıyor. yüzde onluk bir indirim uygulamasını destekliyorlar. Dışarıda yemek yemeyi özleyen müşteriler de indirimi bekliyor.
Yüzde on diyelim ki üç yüz liralık bir yemek on lira, otuz lira, üç yüz, iki yüz yetmişe düşüyor. Yine de fiyatlar haddinden fazla pahalı.
Yapılacak indirimler müşterileri geri kazanacak mı? Masalar dolup taşıyacak mı? Önümüzdeki günlerde belli olacak.